Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün süper bir kutu açılım videosuyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, elmas otomatı çevireceğiz. E, epeydir kutu açılım videosu gelmiyordu. Yani böyle şeyler işte çevirme falan filan. Bu arada on bir tane de e, silah otomatımız var. Aslında A N doksan dördün bende çok güzel bir deseni var. Şöyle göstereyim hatta. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ölüm anonslu iki hasar veriyor, menzil düşürüyor, isabeti arttırıyor. Bunu da sadece bu, e, A N doksan dört Afet üç tane bu, bu silahın kutusundan vardı. Üçünden bir tanesini de çıkardım arkadaşlar. Gerçekten benim için şanslı bir andı. E, bu arada gerçekten masraflı bir iş bu. altmış dört tane elmas otomatı. Masraflı bir açılım. Umarım, e, hoşunuza gider. Bir like'ınız, bir like atarsanız da beni mutlu edersiniz. Abone olursanız zaten çok mutlu olurum. Ee, bakalım sihirli küp mü çıkaracağız? Küp parçası mı çıkaracağız? Veya bu, e, şeyi mi çıkaracağız? Kostümü? Yoksa hiçbir şey çıkaramayacak mıyız? Çünkü biliyorsunuz ben pek şanslı bir insan değilim. Bakalım hadi dilerseniz şu arkadaşlar da yollayıp durmaz inşallah. Dilerseniz bir ilk bir onlu çevirelim. Haydi bismillah. Evet. Aa! Sihirli küp parçası. İlk nadirimizi çıkardık. Çok güzel abi. Şundan da beş geldi. Bak güzel güzel. Hem, e, benim bu şeyde sevdiğim özelliklerden bir tanesi de kıyafet çıkması arkadaşlar. Şunları da toparlayalım bu arada. Çok güzel. Ee, en çok hoşuma gidenlerden birisi de arkadaşlar dediğim gibi, e, şey çıkması. Kıyafetlerin çıkması. Yeni kıyafetlere ihtiyacım var. Güzel kombinler yapmak istiyorum. Şöyle dilerseniz bir onlu daha çevirelim. Hop, mor mu? Evet, atlet çıktı. Çok lazımmış gibi. Evet. Çok bayağı kıyafet çıkıyor arkadaşlar. Sürekli kıyafet çıkıyor. Teneke kafası. Teneke kafasıyla bir şeyler yapabiliriz de ileride. Neyse şimdi söylemeyeyim. Değişik şeyler yapabiliriz. Evet, toplam ellinciyi açınca ne oluyor? Neyse güzel şeyler veriyordur umarım. Şöyle bakalım arkadaşlar bir ödüllere ya. Bak burada don ya bunları ben pek sevmiyorum. Bunları da kullanmam yani çıksa. Mesela bu, bunu da kullanmam. Ben neyi kullanırım lan burada? Kız karakterini zaten kullanmam. Arkadaşlar ben hiçbir şey kullanmam.
Evet. Niye açtığım hakkında en ufak fikrim yok. Ama yani sizlerin hoşuna gideceğini düşünüyorum. Aslında bekleyecektim normalde. Ee, hani daha güzel bir şey gelirse diye. Yani bu pek aslında o kadar hoşuma gitmedi. Bu şey. Ee, bu kostüm, cellat kostümü. Ama ne bileyim hani sizler de bayağıdır kutu açılım videosu izlemiyordunuz. Benim kanalımda en azından. Dilerseniz bir onlu daha çeviriyorum abi. Niye onlu açıyorum? Çünkü on tane çevirmede e, normalde altmış dört tane ya. E, normalde tek tek açsak altmış dört tane açacaktık. Yani şu kenardan aldığımız ödülleri falan saymıyorum. on artı bir açınca e, altı tane daha fazla almış olacağız. Çünkü altı kere onlu çevirdiğimiz için altı tane elmas otomatı fazla almış olacağız. Bunu da e, buradan söylemiş olalım. Şöyle bir onlu daha açıyorum abi. Evet. Hayırlısı. Evet. Şu istekler gelme, istekler gelmesi güzel olur. Küp parçasıyla neler yapılıyor bilmiyorum. Ka-, sa-, kaç tane bunu birleştirin. Ben küp parçasının ne olduğunu bile bilmiyorum. Siz düşünün. O kadar alakam yok olayla. Küp parçasını birleştirince küp mü, sihirli küp mü oluyor? Ne oluyor? Bir dakika, onu ona bakabilir miyiz ya? Gerçekten onu merak ediyorum şu anda. Küp parçası mı? Heh, küp parçası. Ne? yüz tane olunca mı sihirli küp alabiliyoruz? La oğlum sihirli küpünüz batsın lan. Manyaklara bak. Neyse hadi bir onlu daha çevirelim. Allah'ım ne olur güzel bir şey gelsin lütfen ya. Heh. Ulan Allah'tan kıyafetleri falan seviyorum dedim de. Ne kadar kıyafet varsa hepsi çıktı. Te Allah'ım ya, delireceğim ya. Of. Totem mi yapsak, bir şey mi yapsak ya? Dur bakayım. Şunu bir kapatıp açayım, bir şey yapayım. Totem yapalım. En azından şu, bir dakika, şöyle çevirdik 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 çevirdik. Ya da dur ya, dur. Dur. yirmi dört tane kaldı arkadaşlar. yirmi dört tane kaldı. Dilerseniz bir dilerseniz bir araya, e, bir tane şunu çevireyim mi? Bakalım ne çıkacak. üç günlük çıkmayaydın iyiydi. Neyse. Araya bir tane kaynaştırdık onu. Hadi bir bir tane daha onlu açalım lan. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi güzel bir şey çık lütfen ya. Allah'ım neler çık.
İşte bu be. Of, işte bu ya, işte bu ya, işte bu ya. Ulan telefonu düşürdüm elimden. Kaptan ceza kesen paketi. Of. Ulan dedim bir an kilitlendi, ne oluyor dedim ya. Oğlum be. Ya tamam. La Lucky falan düşsün bu saatten sonra. Umurumda mı oğlum benim? Hadi al. Şu elliliği de alayım. Bir tane daha almış olayım. Of. Ya bu saatte sonra çevirmeye gerek var mı bilmiyorum da. Hani çıkardık zaten. Yani aslında çevirmeye gerek yok bu saatten sonra arkadaşlar ya. Aga be. Kaptan ceza kesen paketi. Aç abi. Çok güzel lan. Dur. Bunun neyini kullanacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun mesela saçını kullanabilirim abi. Saçı çok hoşuma gitti. Aslında üstü de hiç fena değil. Üstünü de kullanacağım. Kendime göre güzel bir kombin yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Vay, aslında bunun bak bunun şeyi güzel lan. Maskesini giymesek aslında güzelmiş bu ya. Oğlum şunlara bak, ne kadar don falan çıkarmışız ya. Bak bunlar da güzelmiş. Bu çöp de. Bu da kullanılabilir aslında. Bu da güzelmiş. Bunu da beğendim. Ama bunun kendi takımı çok güzelmiş. Ben bunun altına bu çizmeyi giymem abi. Hatta dur lan. Girmişken şeyi yapalım. Kendimize kombin oluşturalım hem sizlerle birlikte. Şöyle bunun altına ayakkabı ne giyebiliriz ya? Bak bu ayakkabı nedense hoşuma gitti arkadaşlar. Bir de bunu giyeceğim. Ah, böyle değişiklik olsun. Hem kombin değiştir değiştir diyordunuz. Alın size kombin değiştirme. Bir silah otomatını da açalım be. He? Allah'ım inşallah güzel bir şeyler çıkar ya. Yani aslında A N doksan dördün gerçekten bu skinini istemiyorum. Yani daha farklı silahlar olabilir. Ne bileyim mesela FAMAS skinim yok. Bu hasarı falan iki arttırıyor. Bunlara aslında daha çok ihtiyacım var gerçekten FAMAS'tan. FAMAS'tan çok daha ihtiyacım var. İnşallah onlar çıkar abi. Diyerek ümitli bir şekilde açıyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, yüzümü kara çıkarma benim. Aa, M altmış çıktı. yirmi dört saatlik, yirmi dört saatlik. M altmış. M altmış çıktı. Çok güzel abi. Bunları da açalım lan. Hadi bunları da açalım. Hadi. yirmi dört saatlik. Zaten hani az bir şey çıkacağını biliyordum da. Yine de çevirmek istedim.
Altınlı otomat, elmas otomatı. Ya arkadaşlar yani bu saatte sonra neyi çevireceğimi bilmiyorum. <clears throat> elli tane, hatta elliden fazla açtık ya. Bak, baksanıza elli beş tane açmışız arkadaşlar. Bu on dördü açmaya gerek yok. Bir sonraki, e, şeye saklayabilirim bunu. Bir sonraki kutu açılımlarına saklayabiliriz aslında. Çünkü yani mantıklı değil arkadaşlar. Çıkabil-, çıkarabilecek en iyi şeyi çıkardık. Yani ha, sihirli küp çıksa güzel olurdu evet, ama bir sonrakilere saklamak istiyorum bunu. Belki ileride çok daha fazla sayıda elmas kutu, elmas otomatı çevirebiliriz, açabiliriz. Bunu zaten çıkardım. Keşke bunu da videoda çıkarsaydım. O saçma oldu. Artık elli beş tane, hani beş tanesini falan hediye aldık da elli tane elmas otomatı, yani on tanesi dokuz yüz elmasa çevriliyor arkadaşlar. Artık kaç para olduğunu zaten baştan da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, güzel bir kombin de oluşturmadık demeyiz artık videoda. Şansına çıkardık. Çok güzeldi. Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle kutu açılım videolar için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.